Merhabalar amcaz ve bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in dördüncü bölümünü çekiyoruz. Bura, veya bura bayağı bir değişmiş. Size bir şey söyleyeceğim. Introyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yine bir skin değiştirdim. Bu. Şimdi ilk map'ten başlayalım. Burada video bugün on dakika olacak galiba. Ama introyu beğendiyseniz beni mutlu etmek için veya introyu beğenmek beğendiğiniz için bana like atmayı unutmayın. Şu an biz şu blue, blue'yuz. Ee, şimdi daha kişi gelmedi. Yeşil var, kırmızı var. İki tane kırmızı var. Onlar teamler. Heh, iki kişiyiz biz. Greenler tek. Bak şurada aynısı var. O da, ama o green. Bugün kekle satacağız galiba. Ama ben kendim intromu seviyorum he. Vallahi. Plan no winch chest to go for. O ne ya? Game will start in bir dakika. Hero hatch sıfır bir sıfır sıfır on bir. I jump flee. Bir Türk olsa şaşarım. Biz dört kişi, herkes dört kişi. sekiz on iki. on iki kişiyiz yani toplam. Mavi takımı söylemiyorum. Heh. on dört, on altı. Galiba on altıyız aşağıda. otuz saniye kalmış. Üf. Tabii ki de hasta değilim. Dedim. Nasıl? Bu videodan sonra belki bir tane daha video gelebilir. Haberiniz olsun. Yardıracağız arkaya. Yardır, yardır, yardır. Yardır. Chest var mı chest? Bak bak bizi kandıracak. Biz kanmayız çünkü biz Arda yapımız. Ama çekirdek ailesiyiz ama daha da büyüyeceğiz. Buna güveniyorum. Anam.
Tıt tırırıt. Ah, düşeceğim zannediyordum. Tıt tırırıt. Ne yapacağız? Ha, güzel. üç dakika olmuş. Da. Hah, böyle. Adam bak, adam adam ana adam geliyor. Ha, mavi. Ödüm patladı. Gel kanka. Keşke Ayberk olsaydı. Vallahi ya. Ayberk olsaydı. Bizim mavi takımdan altı kişi geliyor. Şu an en güçlü takım Red. Keşke Red olsa. Ama takım seçemiyoruz ki. Bismillah. Ana. O ne ya? Ben gidiyorum. Takım yok. Orada bir tane chest var. Şurada gördüğünüz gibi. Bak bak. İyice baktıysanız şu an facecam bulamadım. Ama bulacağım. Gülmeye challenge yapacağım facecam'da. Ama cezasız. Çünkü ben acıyı sevmiyorum. Belki o da acılı. Cezalı. Evet. Ne diyeyim? Acıya dayanıklıyım biraz. Şunu at. Şunu at. Çakma bunu al, bunu al, bunu al. Bunu al. Heh. Bir. Bir bizi görmezsinler. Ne yapacağız? Şunu al, şunu al, şunu al. İyi. Kırmızılar var. Kırmızılar var. Kırmızılar, kırmızılar. Bunu sana yedirtmem belki. Belki ama. Belki. Tövbe estağfurullah. Oyun oynarken beni gaza getirtmeyin. Anam dalıyorlar, yardım etmiyorsunuz, yardım. Yardım edin, yardım. Biz takım değil miyiz? İki kişi bana dalıyor ya. Çok hoppa. Beş dakika olmuş. Böyle takımlık olmaz ya. Böyle takımlık olmaz. Adamlar kaçıyor ya, korkarlar ve bunda takım yok. Aha, V I P olan var. Yanımızda V I P var. Team team. Team yapacağım, team.
Tutağımıza vurabilir miyiz? Aa! Vuramayız. Ho ho. Ay nasıl bir gülüş. Ya team var kardeş, team. Bak kılıcım olursa bu adamı keserim. İçindeki şeyleri de alırım, setleri. Money money. Team olarak dedik. Ama keseceğim seni kardeş bugün. Kesmezsen benim adım Arda değil. Arda değil. Koyun ben seni kesmezsem adım Arda değil. Değil, değil. Benim adım Mehmut olur. Halaycı çocuğu. Neden vuruyorum ki ben bunları? beş saniye oluyor ve ikisi vurabiliyoruz. Team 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 team. Ah, V I P öldür. V I P öldür V I P. V I P V I P V I P V I P. Arkamızda bize vuran var. Bize vuran var. Aha, ölüyoruz. Ana. Adam diamond baltayla üç kere dört yok. dört kere vurdu. Bizi öldürdü. Acayip. Bu sefer ölmeyeceğim. Hmm. Kınıyoruz. Kınalar oyun mu? O kınalar. D slash hub yazıyoruz. Yer kalmış. Don Kalino. Ne yapayım agacığım? Eğilirsem bir şey olur belki ya. Vay. Üf, dur oyun başlasın çıkabiliyoruz galiba. Bir daha deneyeyim. Slash hub. Slash hub. Ha, deathmatch başlasın öyle kabul ediyorsun. He sen şaka sen şaka. Başla lan deathmatch. Videoyu boşa harcıyoruz. Hacker. Slash hüp hop. Allah'ıma şükür çıkabildik.
Size bir espri yapayım mı? Yapayım. Şimdi ben size şey diyeceğim. Arkadaşlar diyeceğim. Siz ne diyeceksiniz? Ben de nene niye diyeceğim. Okul, bizim okulda öyle yapıyorlar ya. Biraz Golden Naked'den konuşalım. Çocuk daha facecam'i yapamıyor. Şey yapamıyor. Facecam yapamıyor. Videoyu yansıtıyor. Aslında ben de eskiden yansıtıyordum ama Mobizen kullanmıyor çocuk. Kullansa ama çocuk nasıl bin abone olmuş? Vallahi hala şaşıyorum. E tabi buradan ifşa yapmıyoruz. Allah bir milyonlara nasip etsin inşallah. Team. Hayır, team değil. Team team. Dur, team olalım, adamı öldürelim. Ben ciddiyim. Oyunun sonunda kapışacağımız yer şura. Şura, şura. Şura. Heh. Koş chestlere. Koş. Koş yavrum benim. Koş yavrum benim. Bak kimse bu chest'i almıyor. Kız bana bu chest'i kimse almıyor. Kimse beni almıyor. Olsun beni biri. Olur. Allah Allah. Allah'ım. Öldürün beni. Dur. Öldürün beni. Dur, ben dalayım ya. Aa. Dalıyorum arkadaşlar. Daldım daldım. Daldım. Dalarım. Dalarım da dalar. Dalarım. Daldım anasını satayım. Dal dal dal. Dal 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 dal. Aa, anam dur bir dakika. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bye.